Cevşen-i Kebir duasının sırları. Değeri ve tesiri çok yüce olan bu mübarek dua bize Ebu Ümame'den rivayet edilmiştir. O Cafer-i Sadık'tan, o da babasından, o dedesi Hazreti Hüseyin'den, o da babası Hazreti Ali kanalı ile rivayet etmiştir. Allahu Teala onlardan razı olsun, bizleri şefaatine nail eylesin. Hazreti Ali Efendimiz oğlu Hazreti Hüseyin Efendimiz'e şöyle dedi. Evladım, sana şanı çok yüce olan Allah'ın sırlarından bir sır öğreteceğim. Bu ilahi sırları bana Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem öğretmiştir. Bunun üzerine Hazreti Hüseyin, her şeyim size feda olsun, haber veriniz babacığım dedi. Çok sıcak bir günde Resulullah ile Uhud'a doğru orduyu naklediyorduk. Bir ara başını kaldırıp gökyüzüne baktı. Allah'a dua ve niyazda bulunurken açılmış gök kapılarından Cebrail'i gördü. Cebrail Resul-i Ekrem'e şöyle dedi. Allah Teala'nın sana selamı var. Zırhını çıkarıp bu duayı okumanı emir buyurdu. Onu okuyup taşıman senin için daha güç kaynağıdır. Peygamberimiz sordu. Ey kardeşim Cebrail, bu hususiyet yalnız benim için mi? Ümmetim için de bir özelliği var mıdır? Cebrail aleyhisselam, Ya Resulullah, bu dua size ve ümmetinize Allah tarafından gönderilmiş bir hediyedir. Bunun sevabını Allah'tan başka kimse bilemez. Kim evinden çıkarken bu duayı okur veya taşırsa Allahu Teala onu güzel amellerden yapmaya muvaffak kılar. Kur'an'ı, İncil'i, Tevrat'ı, Zebur'u okumuş gibi ecre nail olur. Her harfine mukabil de iki cennet hurisi verilir. Cennette kendisi için bir ev bina edilir. Kur'an'ın, İncil'in, Tevrat'ın, Zebur'un harfleri sayısınca, İbrahim aleyhisselam ve Musa aleyhisselama indirilen sahifelerin sayısınca, Musa Kelimullah, İbrahim Halilullah, İsa Ruhullah ve peygamberlerin sonuncusu Muhammed Habibullah'ın sevabı kadar sevap ihsan edilecektir. Allahu Teala batıda beyaz bir yer yaratmıştır. Oradaki melekler Allah'a ibadet ederler, hiç karşı gelmezler. Allah korkusundan ağlarlar, yemezler, içmezler. Bu yüzden yüzlerinin etleri paramparça olmuştur. Allah onların işledikleri sevaplar kadar sevap ihsan eder. 7. kat semada bulunan Beyt-i Mamur'u her gün 70.000 melek ziyaret eder. Bir daha ziyaret için kıyamete kadar sıra gelmez. Allahu Teala bu meleklerin adedi kadar da sevap ihsan eder. Cebrail peygamberimize şöyle söyler. Ey Allah'ın Resulü, seni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki ben bu duanın sırrını İsrafil'den sordum. O bana şöyle anlattı. Allah bana şöyle buyurdu.
İzzetime, celalime, vücuduma, keremime, yüceliğime yemin ederim ki kim bana iman eder, Muhammed'in peygamberliğini tasdik edip bu duanın gereğini Allah'ın emirlerini yerine getirirse onu çok büyük bir mülke nail edeceğim. Çünkü vermekle benim hazinemden hiçbir şey eksilmez. Allahu Teala o kişinin kabrine 70.000 melek gönderir. Her meleğin elinde bir tabak nur bulunmaktadır. Bu nurlar o kişinin üzerine dökülür. Cennetlik olduğunu da müjdelerler. Rabbimden işittim. Rabbim şöyle buyurdu. Bu dua dünya yaratılmadan 500 sene evvel arşın üzerine yazılmıştı. Hangi kul Ramazan'ın başında, sonunda veya her gece veya cuma günü veya gecesi bu duayı okuyarak bana dua ederse Kadir Gecesi ona gösterilir. Kadir Gecesi Allahu Teala 70.000 melek yaratır. Her semada 70.000 melek bulunur. Mekke-i Mükerreme ve bir Medine-i Münevvere, Meşrik'ta, Muğrib'de 70.000 melek vardır. Her meleğin çeşitli dilleri vardır. Cenab-ı Hakk'ı tesbih ederler. Hasıl olan sevabı bu mübarek duayı okuyana bağışlarlar. Böylece oradaki bütün perdeler ortadan kalkar. İşte bu esnada Allah'tan ne istenirse dileği kabul edilir. İki melek görevlendirilir. Masiyete düşmekten onu korurlar. Onun için Allah'ı tesbih ve takdis ederler, kötülüklerden korunurlar. Bu dua Allah'ın hazinelerinden bir hazinedir. Cenab-ı Hakk'ın 1001 ismi mevcuttur. Bu duayı okuyanı Allahu Teala dünya ve ahiretin her türlü afatından emin kılar. Dünya ve ahiretin saadetine nail olur. Hazreti Peygamberimiz buyurdu ki: Ey Ali! Bu duanın faziletini bana Cebrail bildirdi. Allah Teala semada şerefli yüce bir deniz yaratmıştır. Onun üzerinde hava, havanın üzerinde de melekler yarattı. Onların vasıtası ile yağmur damlaları yeryüzüne inerler. Onlar da Mikail, Sadail, Demhail, Kefyahil ve Zemzail'dir. Duayı okuyan bir yardıma muhtaç veya müşkül bir durumda ise bu meleklerden biri bulunduğu yerden aşağıya inip başındaki keramet tacını çıkarır. Allah'a secde eder. Bütün işlerinde onu şefaatçisi olur. Önden, arkadan gelecek olan afatlardan korur. Bu meleğin yukarısında da 1000 melek daha vardır. Semanın kapılarında vazifelidirler. Birinci kapıda olanların isimleri Hevkil, Hemkil'dir.
İkinci kapıda bulunanların isimleri Keskil, Kail, Kehil, Dayih, Seyidil, Beryil, Mesmil, Muil, Busel, Bağıl, Eraktakil, İsrafil, Hai, Evkil, Berinail, İsmail ve Kerkil'dir. Üçüncü kapıda olanlar Matiyail, Setunuyail, Arafi, Muyassail isimli meleklerdir. Dördüncü semanın kapısında görevli olan melekler Herkil, Kabayıl, Tarkıyasıl, Vahyayasıl, beşinci semanın kapısında Tütil, Tarkil, Erkil, Sahil, Masil, Semhil isimli melekler görevlendirilmişlerdir. Altıncı semanın kapısında Basıl, Bahil, Ferkil, Recil, Fersil adlı melekler görevlidirler. Yedinci semanın kapısında İsmail, Evyasil, Retyail, Asfatrail, Allah'ın selamı üzerine olsun görevlendirilmişlerdir. İşte bütün bu melekler bu mübarek duayı okuyana nazar ederler. Oturdukları kürsülerinden kalkıp Allah için secdeye kapanırlar. Dua sahibine her bakımdan ve her haceti için rızkının genişlemesi, afiyet içinde yaşaması için yardım ederler ve şöyle derler. Ey rızık kapılarını açan Rabbimiz! Bu kuluna rızık ve fazilet kapılarını aç. Onu her halükarda koru. Bütün hastalık ve marazları ondan kaldır. Dünya ve ahirette karşılaşacağı musibetlerin tümünü ondan gider. Ey acıyanların en merhametlisi Allah'ım! Bu duayı taşıyanı her türlü afattan ve azgın şeytandan koru. Ona gizli lütfunla muamele kıl. Onu af örtünle setret. Çünkü sen çok affeden kerem sahibisin. Bu melekler keramet taşlarını çıkarır, secdeye kapanırlar. Duanın sahibine yardımcı ve şefaatçi olup Cenab-ı Hakk'a da "Ey yerlerin ve göklerin aydınlatıcısı Rabbimiz, seni tesbih ederiz. Zalimlerin belini kıran padişahlar padişahı Rabbimiz, bu duayı okuyanı her türlü şiddetten, afattan ve fakirlikten koru. Mülkün sahibi sensin, zalimleri zelil eden sensin, sabilerin rızkını veren sensin. Ey merhametlilerin en merhametlisi, her şey senin rahmetinin içindedir." Allah'ın azamet kapılarında Seratil, Sekatil isimli melekler görevlidir. Onlar bütün meleklerin reisleridirler. Her birinin bir komutanı vardır. Her komutanın emri altında 1.800.000 saf melek bulunmaktadır. Her birinin elinde bir sancak, her sancağa bağlı 70.000 cenah vardır. Her cenahta 1.700.000 melek mevcut olup bir an bile Allah'tan gafil olmazlar.
Ne emrolunursa onu hemen yaparlar. İşte bu melekler bu duayı okuyana karşı boyun bükerler. Başlarındaki keramet taşlarını çıkarıp Rablerine karşı secdeye kapanırlar. Secdelerinde şöyle niyaz ederler. Allah'ım, zat-ı ecelliği ve alanı tesbih ederim. Hamd ancak sana aittir. Ey Hannan Mennan Rabbim! Senden başka bir ilah yoktur. Semaları ve yerleri yoktan var eden ancak sensin. Ey celal ve ikram sahibi Allah'ım! Ey bilinen Rabbim! Bu duayı okuyan kulunu her türlü gam, keder ve sıkıntılardan koru. Güzellik hicabında rahmetinle, lütfunla ve kereminle onu ört ey ikram edenlerin ve merhametlerin en merhametlisi Allah'ım.